Yaklaşık 75 odamız var. Bu 75 odanın içerisinde ilk 10'dayız. Antalya'nın en büyük odalarından bir tanesiyiz. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Yaklaşık 10 yıllık başkanlığım dönemimde ilk günden beri hep söylediğimiz bir şey var. Lütfen herkes bildiği işi yapsın. Bir kere mesleğini icra eden bir kişinin gerek kalfalık belgesinin, gerekse ustalık belgesinin, gerekse usta öğreticilik belgelerinin olmasını her defasında 10 yıldır söylüyoruz. İşin ehilleri bu işi yapsın. Dışarıdan fenomenlerle değil, mesleği gerçekten icra eden kişilerle yapılsın. Bugün günümüze geldiğimiz zaman da aslında son dönemde yaşanan Dilan Polat, Engin Polat vakası da aslında bunlardan bir tanesi. Tabii buna baktığımız zaman da şu çıkıyor aslında ortaya. Maalesef bir açığı burada değerlendirdiklerini de görüyoruz. Bizim de aslında 10 yıldır mücadele ettiğimizin haklılığını da net bir şekilde görmüş oluyoruz. Araştırıldığı zaman görülecek ki güzellik salonlarında böyle bir ciddi paralarının dönmediğini görmüş olacağız. Ne güzellik salonları ne de kuaför salonlarında en üstte de göremezsiniz, en altta da göremezsiniz. Orta seviyededir bunlar. Bakıldığı zaman bir güzellik salonunun işletmeleri ya kirasıdır ya da mülk sahibidir. Evi varsa dükkanı yoktur. Dükkanı varsa arabası vardır. Yani bir güzellik salonu sahibinin para saçma şansı yoktur, mümkün değildir. Devletine her zaman her daim sahip çıkan bir sektördür. Ama tabii ki son dönemde bu yaşanan sektörümüzü ciddi anlamda etkiledi. Güzellik salonlarında ciddi bir anda şu anda ciro düşüşleri var. Cirolar zaten düşüktü. Bu düşüklüğün üzerine bir kez de bu eklendiği dönem itibariyle jilet gibi bir anda maalesef işlerde ciddi bir düşüş sağlandı. Şubeleşmenin aslında genel olarak baktığınız zaman bir zararı yok. Neden zararı yok? Demek ki o işletme başarılı. 150, 200, 300 şubesi olabilir belki. Bunu da bu iş önemli olan gerçekten layıkıyla yapabilmek önemli. Bir şubesi, iki şubesi, üç şubesi, beş şubesi. İlla ki isim yapmıştır. Biz her defasında şunu söylüyoruz. Diyoruz ki sanatsal başarısı var ise kişinin bu iki şubede olur, üç şubede olur, dört şubede olur, beş şubede olur. Tabii ki bizim sektörümüzde kolay kolay 100 şubeyi, 50 şubeyi, 1000 şubeyi veya son dönemlerde işte 150 şube açtığını çok kolay kolay göremezsiniz. Bugüne kadar 100 yıllık tarihimizde bugün baktığınız zaman son dönem haricinde hiç 100 şubesi olan bir işletmeyi güzellik salonlarında gördünüz mü? Bir veya iki veya bilemediniz 3 tane şubesi vardır. Bu bakımdan hani tamamıyla bu başarının sırrı o işletme sahibine aittir diye düşünüyorum.
Aslında güzellik sektörü şu an zevki değil de ihtiyaç haline geldiği için Türkiye'de daha çok ihtiyaç kesimine ulaşmaya çalıştık. Gerçekten kitleyi etkiledi. Ben empati kuruyorum ve ben de o kitlenin yerinde olsaydım, hani iş yeri sahibi değil de müşteri olsaydım ben de bunlardan açıkçası etkilenirdim. Neden? Çünkü bir salona gittiğinizi düşünün ve aslında en iyi bildiğiniz salonlardan bir tanesinin arka planında neler çevrildiğini görüyorsunuz. Ve bu ister istemez bir soru işareti, bir güven kırıklığı oluşturabiliyor. Onlara hak veriyorum. Evet, işlere bir tık yansıdı. Bazen paket satışlarında şu soruyla bile karşılaşıyoruz. Hani size de bir şey olacak mı? Seansımı devam ettirebilecek miyim? Kapanır mısınız? Seansım yarım kalır mı? Bu sorularla karşılaşıyoruz açıkçası. Onlara da çok hak veriyorum ama bu sektörde olan herkesin aynı durumda olmadığının da farkına varmamız lazım. Biz bu sektöre girerken eğitimlerimizi aldık, gerekli bütün bilgileri, araştırmaları edindik ve bir yıl oldu dediğim gibi, bir yıldır hiçbir çizgimizi bozmadan, hiçbir yanlış yapmadan yolumuzda ilerliyoruz ve çok başarılı şekilde ilerliyoruz. Bunun sebebi de hiçbir şeyden, yani maddi olarak kaçmamamız. Bir ürün alırken, bir cihaz alırken her şeyin uygunu ve kaliteli olanı da tabii ki pahalıdır. Biz her zaman hep kaliteden ilerledik. Bunun fark edileceğini biliyoruz.